Evet, abim de burada vişne kirazları getirmiş.
Evet dayım.
Evet abi.
Günler.
Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller.
Sağ ol. Afiyet olsun, böyle iyi. Evet ablam. Görmüş olduğunuz gibi ablamda taze soğanlar, ördekler var. Erik var.
Kendi maydanozum bugün yolamadım. Kendi maydanozum yolamadım 15 lira maydanoz. Biraz değil.
Kabaklar var. Sivil sotu badem bak. Ablam gösteriyor bak. Görüyorsunuz. Bahçe.
Bahçe bunlar.
Evet. Hayırlı işler ablam. Merhaba abim, nasılsınız? İyisiniz?
Ben de çekme ha.
Niye? <laughs> Gel seni beraber çekelim.
Hadi var. Kız görer bunu beni.
Ha, görsün böyle bak bak. Beraber çekelim. Selam söyle. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Ha.
Hadi.
Hadi oldu.
Kız görüyor, bana soruyor.
Tamam.
Tamam, seni çıkarım, ihtiyacım var. Şöyle bir dön bakalım ha. Bir şeyler söyle bakayım şöyle bak, önümüz bayram.
Ben böyle şey değilim ya.
Hiç konuşmuyor. İnsan iyi bayramlar der, bir şey der, selam söyler.
İyi bayramlar desin ya sana.
Yok. Hoş bulduk abim. Hayırlı işler. Merhaba abla. Evet abim, görmüş olduğunuz gibi taze bahçeden hepsi. Efendim. Efendim.
Bak benim adamı çek, amcası bakacakmış.
Ha. Hadi bakalım amcaya bir selam söyle bakayım.
Amcaya bay bay yap oğlum.
Ha, bir selam söyle amcana.
Selam de.
Tamam. Evet. Arkadaşımızı yakaladık.
Kazım abi çekimlerin hayırlı olsun. Güzel çekim olsun.
Sağ olun.
Ben bitirdim gidiyorum.
İyi, sen işi erken bitirdin.
Erken bitirdim. Karnım aç, gideyim eve gideyim ya.
İyi git. Ben geri kalanları ben çekerim.
Aynen aynen. Kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah abim. İyi arifeler abim.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar dayım.
Hayırlı bayramlar hadi.
Nereye vereceğim ben? Evet.
Efendim. Geliyorum.
Gel.
Evet. Mustafa abimiz mancar kabak satıyor.
Yok ya, kasası masası var orada. Kız vardı orada beraber, kızından beraber gitti.
O iyisin, sen nasılsın? İyisin, hoş geldin. Yollarında geçmiş olsun. Hanımım iyi, keyifli. Kazım Bey iyi çalışmalar.
Eyvallah abim.
Hayırlı pazarlar olsun inşallah.
İyi bayramlar şimdikten herkese.
İyi gelmiyoruz, yaramaz öyle kahvaltı yapıyor. İstanbul'da oğlanla gelin geldi. Şimdi kahvaltı yapıyorlar. Ben uşaklar rahat etsinler, kaçıverdim. Ben rahmetli babam da öyle. Gelin geldi, fazla durmaz derler.